Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir kıymetli dostlar. Evet, bir e, haber vererek aslında başlamak isterim. E, arkadaşlarla üzerinde düşünerek bir karara vardık ve e, gelin değerlerimizi değerlendirelim diye bir e, videonun içeriğiyle ilgili de yola çıkarak hem kanalın ismini ve formatını e, değiştirip daha sık sık bir e, birliktelik e, ve kanalın aktifliğinin artması için bu birlikteliğin oluşması adına e, böyle bir karara e, vardık. Öncelikle şimdi bugünkü e, <laughs> bu videonun formatı biraz daha farklı olacak fakat kısaca aslında önümüzdeki süre içerisinde neler yapacağız, e, neyi amaçlıyoruz, bunlardan da bahsedeyim. Aslında çok da fazla felsefeden, teolojiden, agnostizmden, skeptisizmden, konuştuğumuz diğer konulardan, yani kanalın eski videolarından çok da bağımsız olmayacağız tabii. Sadece biraz daha e, kapsayıcı, biraz daha kuşatıcı olup daha bir azimle, şevkle, çünkü yenilikler e, insana her zaman e, bir motivasyon verir. Evet, ama bu videoda ise e, biraz daha güncel bir takım konular üzerinde duracağım. Mesela ilgimi çekenlerden biri. Bu e, Ümitcan Uygun mudur nedir? Öyle bir adam. Bu Müge Anlı'nın e, Aleyna Çakır olayıyla ilgili e, ve duyduğumuz bu mevzuyla alakalı. Ben yaklaşık beş gün önce, yani ne zaman yirmi Eylül'de atmış olduğum mesela bir tweet üzerinden e, bu konu ve diğer güncel olaylarla ilgili konuşacağım. Benim için e, şöyle ki üzerinde durulması gerekli konulardan biri çünkü bu. E, işin biraz daha toplumsal e, ve statükonun belirlemiş olduğu bazı olaylara ne kadar çabuk el atıldığını e, görmüş olabildiğim konulardan birisi mesela. Şöyle demişim. Şu Ümit, İ ve T büyük tabii. Nasıl görünüyor mu bilmiyorum.
Şu ümit uygun mudur ne alsa şuraya not ediyorum. O şahsa ve ailesiyle ilgili kurumların ve pavyonların üzerine biraz daha gidilse ne çeteler ne mevzular çıkacak kim bilir. Bir sevgili cinayeti ise devlet makamlarındaki isimler neden kullanılıyor, neden soruşturma ilerlemiyor? Ya adam sesleniyor birisine, orada cihat verecek. Falanca bakan sana sesleniyorum. Ya kardeşim bu çok aslında yani görünen gibi ise eğer çok basit bir olay. Tabii ki bir insanın öldürülmesi hiçbir basitliği olmaz. Demek istediğim şu, bir sevgili cinayeti ise eğer yani bu iki aile arasında yapılan bir sorundur. Bunu devlet yetkililerinin işin içine katılarak bu kadar büyütülmenin, bu kadar kıyametin koparılmasının ne anlamı var? Şöyle devam etmişim. Bu da aynı gün attım tweet. Sözün özü makbuldür, gerisi ehli akıllara bırakılır. Müge Anlı program hayatı boyunca ilk defa işe yarar bir noktaya bastı. Eğer cesursa dediği gibi devam eder. Ha dedi ya işte ben bu işin peşini bırakmayacağım. Arkasına kadar gideceğim, bana Allahsız diyorsunuz. E ben de mi alınayım, ben de mi şey olayım? Gibi gibi. Türkiye halkları bu kadar onursuzluğa, kepazeliğe artık dayanamaz. Yoksa yani devam etmezse yani dayanmaması lazım. Bundan çok geçmedi. İki gün sonra mı pardon üç gün sonra e, Müge Anlı Rabia Naz'dan sonra Aleyna Çakır dosyasını da kapattığına dair bir e, tweet geldi. Onu da hemen eklemiştim. Şimdi mesele burada şu. Yani kimseyi zan altında bırakmak veya birilerini işte böyle hedef haline getirmek falan filan bu değil. Asla da böyle bir şey yapmadım. Ee, ne kadar yüz otuz bir kişi de olsak yapmadık da yani yorumlar, şunlar bunlar farklı görüşten insanlar da geliyorlar, yorum yapıyorlar. Fakat e, genel olarak zan altında bırakmamışızdır kimseyi. Hep bir soru sormuşuzdur. Burada sorular aslında çok açık ve net değil mi? Yani Türkiye'nin, ülkenin durumunu açıkça anlatan bir e, yaşanmış, yakın zamanda yaşanmış bir vaka. E, İddia edilenlere göre işte kimsesiz kızların veya sahipsiz işte kızların, e, ailesinden ayrılmak isteyen kızların, e, yurtlarda kalan yetim kızların bir şekilde pavyonlara, bir şekilde kulüplere e, çalıştırılmak üzere götürülmesi ve buradan bir takım zorbalıkların, hatta işte cinayetlerin ortaya çıkması. Ben e, bunu sadece böyle çok büyük bir soru işareti olarak e, kalmasını istiyorum. E, çünkü e, bu işin boyutu yani biraz daha üzerine gidilse ki bunu anca dediğim gibi yani bunu ben şu bu yapamaz. Ben sadece e, soru sormayı seven bir insanım. Ama analiz eden, bu olayların peşini bırakmak istemeyen kişiler elbette olmalıdır, vardır da, öyle diyelim. Evet, Hegel'in çok güzel bir sözü var tam bununla ilgili.
Zekasını beğendiğin birisinin görüntüsünü merak etme, zekasını kullanmayan birinin ise görüntüsünden etkilenme. Yani bizim için böyle illa bir e, yakışıklılığı, güzelliği çok da önemli olmamalı işin aslı. Hani zaten durumu ortada, zaten belli, silahla şunla bununla fotoğraf çeken, belli makamlara güvenen birisi olduğu çok belli. Ee, bu kişilere maalesef etkilenip bunlardan medet umuyorlar. E bu da devleti ve önce halkı sonra devleti yıpratıyor. Ee, tamamıyla yani mafyatik bir çetenin oluştuğunun çok açık ve net bir göstergesi. Evet. Yine e, yani bu videonun formatını az çok anlamış olduk. Twitter üzerinden güncel olayları böyle okuyup kendimizce analiz etmek. Şu çok dikkatimi çekmişti. on sekiz yaşında bir kargo firmasında çalışan genç intihar etti. Bir araba bir ev uğruna yıllarımı harcamak istemiyorum. Ayşe Hür çok güzel bir yorum yapmıştı buna. Ben bunu çok takdir ettim. Biraz daha felsefi olarak yaklaşmış. Olay doğruysa, dilerim doğru değildir, nihilizmi yani hiçlik duygusunun bu genç yaşta böyle kökleşmesi bu kahrolası sistemin eseridir. Furkan Celep arasında, arkasında üzerine düşünülmesi gereken bir manifesto bırakarak katiyen hiç olmadığını, aksine çok olduğunu göstermiş. Heyhat diyor. Şimdi buradaki o mektubu yani okumaya şeye gerek yok. Genel olarak demek istediği aslında çok da fazla böyle yaşamanın bir anlamı olmadığını, dışlandığını, işte bir araba, ev uğruna, bir takım mal mülk uğruna yıllarımı harcamanın pek bir anlamı olmadığını ve bu şekilde aslında yok olduğunu, var olacaksa eğer o da ölümle bir vücut bulacağını düşünüyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Tutarlı yanı var. Burada intiharı övme falan değil. Tutarlı yanı şu. Birçok insan böyle heba oluyor. İşin içine kendimi katmak isterdim ama yani kendimi övmek güzel bir şey değil. Heba oluyoruz diyelim gençler olarak. Yani tutarlı yanı böyle. Yoksa elbette ki bunun çözümü hiçbir zaman bu değil. Buraya iteleniyor, buraya sürükleniyor. Madem yaşayarak yoksun, o zaman bari ölerek var ol deniliyor. İşte buradan da aslında şu ortaya çıkıyor. Bir bakıma e, toplumun standartlarının o değerleri değerlendirme dedik ya. Gelin bu değerleri değerlendirelim işte. Değerlere değer vermek değil, değerleri değerlendirmek. Umarım bu da yanlış anlaşılmıyordur.
Asıl önemli olan da bu. Bir göz gezdirmek, bir derecelendirmek, bir puan vermek. Acaba ne kadar doğru bu değer dediğimiz o kalıplaşmış kavramlar, o kutsiyet atfettiğimiz bir takım ilkeler, prensipler, bunları değerlendirmek. Çözüm ne peki? Yani bu kardeşimiz gitmiş tabii. Yani maalesef hayatını kaybetmiş. Çok üzücü bir durum. Çözüm söylemek böyle çok ukalaca olur. Ulan madem biliyordun neden elinden tutmadın? Neden <laughs> önceden söylemedin? Neden bu adamın çevresindekiler bir adamı böyle ulan bunun neyi var? Ya o kadar intihara gitmiş bir insan düşünün ki demek ki hiç belli etmemiş ya da belli etse bile ilgi çekmemiş. Depresif hali mutlaka olmuştur. Yani nasıl o bir anda intihar edecek değil sonuçta. Ha buradaki ben çözümü şöyle görüyorum. Evet, alışamadığımız toplumun kurallarını, ilkelerini her ne kadar benimseyemeyip e, zorlansak da bir şekilde aslında e, rol yapılmak zorunda kalınıyor. Rol yapmak tek çözüm. Evet, Nietzsche tüm insanlığa şu öğüdü bıraktı. En derin yaralarla başlar, en derin gülücükler. En yüksek uçurumlardan düşerken öğrenirsin uçmayı. En derin denizlerde boğula boğula becerirsin tek bir seferde yaşamayı. Evet, yine bence ülkenin, toplumun düşünmesi gereken olaylardan birisi. Pelosi Trump'a söylüyor. Onunla, o hakkında konuşuyor. Ve şöyle bir ifade söylüyor. Trump'a hatırlatıyorum. Kuzey Kore'de değilsin. İşte Türkiye'de değilsin. Arabistan'da değilsin. Diyerek e, Amerika'nın o ülkeler gibi antidemokratik olmadığını ve demokratik bir ülke olduğunu söylüyor. İşte Türkiye'ye operasyon düzenliyor, algı operasyonu. Ya yok, ortada olan bir şey var. Siz bunu yetki sahibi bir insana diyemezsiniz. Orada bu Pelosi Trump'a bunu söyleyebiliyor. E siz de bunu burada deyin bakalım. Yani muhalefet var. Bunları eski videolarda da konuştuk. Muhalefetin neyi var? Muhalefetin adı var, işlevi yok. Muhalefet iktidarın faaliyetlerini resmen meşru hale getirmek için adeta bir yardımcı kaynak. Yine çok önemli olaylardan gazete küpürü kopyaladım. Bu geçmişte de olabilir gerçi.
Fransa'da akrabasını işe alan üç yıl hapis yatacak. Fransa'da Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un girişimiyle parlamentoda kritik bir karar aldı. Siyasilerin birinci dereceden akrabalarına devlette veya danışman kadrosunda iş olanağı sağlamasının önünü kesen yasa parlamentoda dörde karşı yüz on dokuz oyla kabul edildi. Yani parlamentonun bilinci de var burada aslında tabii. Şöyle bir şey yazmıştım. Gerçek İslam o mu bu mu şu mu çok da önemli değil. Ee, ama gerçek kafirlik bu. Evet, bir Rockefeller'ın sözü. Eğer başarılı olmak istiyorsanız, böyle felsefi sözler falan da araya katıyoruz olaylarla, güncel olaylarla. Kabul gören başarının eskimiş yollarında başarılı olmak istiyorsanız, kabul gören yolun eskimiş yollarında değil. Burada gezinmeyin. Yeni yollara çıkmalısınız diyor. Aslında tam anlamıyla bizim bu kanalın ya da felsefeyle haşır neşir olanların bilmesi ve uygulaması esaslarından bir tanesi. Alışılmışın biraz dışına çıkabilmek. Acaba birileri benim hakkımda ne der? Acaba bu sorumluluğu üstlenir miyim? Çünkü bu da ciddi bir mesele. Acaba bu acıya katlanır mıyım? Hatalarımı üstlenebilecek güce sahip miyim? Bunlar da e, asıl üzerine durulması gereken ki bizim yaptığımız da bu esasında. Komedi gibi ve de korkunç. Bazı selefi grupların silahlandırılmasını devlet, MİT, istihbarat falan bilmiyor ama Fatih'te yaşayan bilgisiz, ezberci, şovenist biri biliyor ve ülkeyi tehlikeden kurtarıyor. Vay be vay dedim yine. Çok ilginç. Gerçekten e, ülkenin durumlarından yine bir tanesi. Ha, bunları söylüyoruz diye ülkemizi sevmiyor muyuz peki? Sevmiyor olsaydık zaten söylemezdik. Değil mi? Seviyoruz ki daha iyi olalım. Evet. Düşünüyorum, düşünüyorum, sonunda buldum. Yahu Bakan Albayrak ekonomi yükseliyor falan derken A B D ve Avrupa ekonomisinden bahsediyor. Söylemleri çarpıtmayın. Bizim Maliye Bakanımız bizim ekonomimiz hakkında öyle konuşmaz. Vatan, millet, din, diyanet, ezanlar susmayacak. Neyse bay diye böyle bir... E, bu çok parlak mı oluyor yoksa bana mı öyle geliyor? Öyle bir tweet atmıştım. Evet, çok e, güzel bir felsefi bir tartışmayı böyle e, hemen söylemek ve aslında bununla kapatmak istiyorum. Çünkü gelecek konumuz bu konu başlıklarıyla ilgili olacak. E, şöyle ki Soru sormuş Sadık Usta. Twitter'dan takip ediyorsunuzdur belki. Soru: Tanrı olaylara yön verir mi? Veriyorsa bu inisiyatifin dışında gelişmeler oluyor demek değil midir? Tanrı her şeyi olmadan önce ve aracısız bilmez miydi? Nasıl olacağını bildiği şeye neden yön verme gereği duymaktadır? Yoksa Tanrı hiçbir şeye yön vermiyor mu? Anladık. Asıl buradaki o felsefi temelin üzerinde biraz da teolojik bir bilgi katarak da aslında bunu sormaya çalışıyor. Fakat bir tartışma usulü olarak da aslında çok önemli noktalara değindim. Mesela şöyle dedim. Buna da evet, olaya bilim ve felsefi harmanlayarak bakmak gerekir. Bilim açısından aslında e, bu hafta içi bir video çekmeyi düşünüyorum. Konularından birisi bu olacak. Bilim açısından her şey zamana tabidir. Aslında gelecek veya geçmiş görecelidir. Ve doğa, Tanrı kavramını doğa olarak kullandığım için her şey an meselesidir. Dolayısıyla Tanrı'nın önceden bilme durumu söz konusu değil. Ayrıca bizler özgür olduğunu sanan robotlarız. Burada söz konusu değil derken bilmez demiyorum. Yani böyle bir şey mevzu bahis bile değil zaten. Onun için gelecek veya geçmiş gibi bir durum yok. İlginç bir durum ancak başka izahlar komik oluyor. Cüz'i irade ile Tanrı'nın iradesi ve Tanrı'nın ilmi kader denilerek kapatılıyor. Ve saçma bir inanç oluşturuluyor. Nasıl? İşte ya ben bunu yapıyorum, bunu zaten biliyordu. İşte kaderimde var diye yaptım. O zaman özgür olmuyor ama diyor ki cüz'i iradem var. Saçmalık bu. Seçimlerimizin genetik, çok önemli bir başlık daha. Genetik, kültürel hatta sınırlı olduğunu fark ettiğimizde çok da aykırılık bulunmuyor. Ee, evet. İkinci soru da şuydu. Zaman ve mekanda var olan her şey ister sebep ister sonuç olsun etkilenir ve değişime uğrarlar. Peki etkilenme ve değişime uğrama Tanrı için de söz konusu mudur? Şöyle demiştim. Zaman Tanrı'nın kendisidir. Ondan bir şeyler istemek veya kendi isteğimiz için çabalamak Tanrı'nın bize verdiği sınırları belli alanda at koşturmaktır üstadım dedim. Ya aslında hani o seçimlerimiz de sınırlı dedik ya. Ya o seçtiğimiz şeyler aslında zaten e, çok da böyle e, farklı şeyler değil, farklı seçenekler değil. Bunları da tabii daha detaylı konuşacağız. Sonuçlarını bilinçli belirlediğimiz şeylerin bilgisini önceden biliriz diyor. Bu da başka bir konu. Kibriti çaktığımızda alev alacağını biliyorumdur. Bilmediğimiz şeyleri belirleyemeyiz. Tanrı biliyorsa belirlemiştir. Belirlememişse sonucu önce de bilemez. Bilmiyorsa kadiri mutlak değildir. Aslında burada püf nokta şu. Biliyor olmak ile E, cebir dediğimiz yani zorlanma veya özgür olup olmama arasında ne kadar bağlantı var? Bir örnekle açıklıyorum. Burada şu önemli, bir şeyi biliyor olmak, bir şeyi biliyor olmak yaptırmak mıdır, cebir midir, zorlamak mıdır? Mesela karşıdan bir sarhoş geliyor, yalpalayarak yürüyor. Birazdan düşecek diyorum ve düşüyor. Peki düşeceğini biliyor olmam, bunu söylüyor olmam, onu düşürdüğüm anlamına mı gelir diyerek bu konuyu burada kapatmış olalım. Ee, haftada bir böyle felsefe, güncel olaylar ile ilgili Twitter üzerinden bakarak yorumlamayı, kendimce bir şeyler katmayı istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, aynı şekilde yani haftada eğer olursa imkanım, düşüncem şu anda o şekilde iki video çekmeyi. Birisi sadece felsefe, ikincisi böyle bir takım e, güncel olaylar olacak. E, Instagram üzerinden, Twitter üzerinden birkaç arkadaş yazıyor. Fakat gerekli ço- çoklu alan, çoğunluk oluşturulmayınca bir e, grup oluşturamadık. E, eğer katılmak isteyen, aramıza girmek isteyen, katkı sağlamak isteyen bu videolara, çünkü e, ciddi anlamda aslında bir içerik lazım. Bu konuda bir e, e, danışma grubu oluşturmak da istiyorum. E, kitap analizi, video analizi, film analizi vesaire gibi. E, Instagram üzerinden Koç Pinar Muharrem üzerinden linki bırakacağım aşağıya. Yazabilirsiniz, iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.